Vatandaşın hayatını derinden etkilemiştir. Yılların birikimiyle, alın teriyle, dişinden, tırnağından arttırarak ev sahibi olma hayali kuran yaklaşık 3500 hak sahibi ve yüzlerce tedarikçi bu belirsizlik içinde büyük bir buhran yaşamaktadır. Smart 1, 2, 3, 4, 5 ile Babylon 1, 2, 3 ve Carrefour olarak adlandırılan 9 projenin hiçbirinin teslim edilmemiş olması, sözleşme yükümlülüklerinin yerine getirilmemesi ve satış sonrası ortaya çıkan sorunlar yumağı vatandaşların güvenini sarsmış, yaşam planlarını alt üst etmiştir. Bazı projelerin ruhsatlarının iptal edildiği veya hiç alınmadığı, bazı arsaların konkordata ilan edilmeden hemen önce üçüncü şahıslara devredildiği, bazı projelerin ise arsası kendi mülkiyetinde olmamasına rağmen proje yapılan maket üzerinden satış yapıldığı iddiaları mevcuttur. Babylon 3 projesine ait arsanın Konkordata'dan sadece 15 gün önce Bursa'da tanınmış bir tekstil firmasına devredilmesi, Smart 4 ve 5 projelerinde ise belediye reklam panolarında tanıtımın yapılmasına rağmen arsaların belediye mülkiyetinde olmasına karşın maketten satışlara devam edilmiştir. Bizlere satışı yapılan Carrefour projesinin mülk sahiplerinin katılım evinde mi yoksa atış yapıda mı olduğu hususunda hukuki bir ihtilaf bulunması, Dalton projesinin N, L, M bloklarında sorunlar bulunması izaha muhtaç durumdadır. Tüm bu gelişmeler yalnızca ekonomik bir kayıp değildir. Aynı zamanda toplumsal bir travma ve güvensizlik ortamı yaratmıştır. Bursa'nın dört bir yanında yüzlerce aile yıllardır hayalini kurduğu evlere kavuşamamanın yanı sıra kirada, borç içinde umutsuzlukla beklemektedir. Yaklaşık 3500 hak sahibiyle birlikte taşeronlar, tedarikçiler ve aile fertleri dahil 50 bine yakın insan bu belirsizlikten doğrudan etkilenmiştir. Her biri birer yuva, birer umut olan bu ailelerin yaşadığı kaygı artık sessiz kalmayacak. Bu boyuta ulaşmıştır. Bursa'nın göbeğinde bir cenaze vardır. Bu cenazenin artık kaldırılması gerekmektedir. Aksi halde güzel Bursa'mızın güzel insanları hukuka, belgelere ve yasal prosedürlere uygun şekilde satın aldıkları evlerinde oturmak yerine umutlarıyla, hayalleriyle, emekleriyle ve psikolojileriyle birlikte bir enkazın altında kalacaktır. Devletimize ve yetkilileri kurumlara çağrımız, bugün devletimizin adaletine ve kurumlarımızın vicdanına sığınıyoruz. Aşağıda belirtilen kurumların bu konuyu ivedilikle biz vatandaşların hakkını gözeterek şeffaf biçimde ele alınmasını talep ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı, Bursa Büyükşehir Belediyesi ile ilgili ilçe belediyeleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı ve Bursa Milletvekilleri, Söz konusu kurum ve kişilerin mağduriyetimizi giderilmesi ve adaletin tecelli için tüm adımları atmalarını önemli ve ısrarla talep ediyoruz. Bizler adalet istiyoruz, hakkımız olan evlerimizi istiyoruz. Hiç kimsenin mağduriyetimiz üzerinden servet biriktirmesine izin vermeyeceğiz. Bu süreçte karanlıkta hukukun üstünlüğüne inanarak hakkımızı aramaya devam edeceğiz. TMSF'nin el koyduğu bilgisi geldi. Atanan kayyumun hak sahiplerinin lehine çalışacağına inanıyoruz.
Dağılmayın, balonlar için bekleyin. Düdüğü çaldığımızda balonları salacağız.
Geri sayım yapalım, evet.
Geri sayım yapıyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Balonları attıktan sonra alkış yapıyoruz.
Geri sayım 5'ten başlar. 5
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Play recording.